Bugün sizlerle Backrooms Escape Together. Aynen. Neyse başlıyoruz. Şimdi Join Game diyorum.
Tek başına giriyor herhalde amına koyayım.
Bu arada.
Evet. Evet lan. Hadi tamam. Bugün yanımda Kadro, Ahmo, Baso var.
Flashlight yok. I'm stuck.
Hadi çık amına koyayım.
Çık amına koyayım.
<laughs> Door stuck.
Adam önünde duruyor zaten.
Door stuck.
Çıksan ne olacak?
Kadir gitti, tek kaldı. Bu arada buranın sağında a
Düştü mü o?
Aa diyor.
<laughs>
Biri, bir, bir kişiyi kaybettik bile daha.
Lan çekil orospu.
İki kişiyi kaybettik bile.
Eşek, eşek.
<laughs> Yemez aslanım yemez. Hadi bakalım. Başka kapıya.
O ne lan? Gel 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 Seha şuraya gel. Ananı s- Be şuraya bakar mısın be? Kırmızı bir lamba var.
Aa.
Ya niye koşturuyorsun amına koyayım? Ben gitmek için de otuz dakika düşün düşünürdüm. Pıs diye ses geliyor arkamda. Ananı s-
Love Smiler. Sen at... Ha öyle atlıyorsun. Hmm.
Abi
Merhaba arkadaşlar. Evet, yalnız ilerleme fikrine vardım. Yalnız düşme fikrine al. Bu oyunlarda Kadir'i izlemek lazım. Kadir ölmüş. Bu oyunlarda Kadir'i izleyememek lazım.
Oğlum bunu nasıl yere atacağım?
<laughs> Envanteri dolu.
Bırak. Bırak.
Aa.
Ne oldu lan? Aha.
Aa.
Hmm.
Aha geliyor.
Aa evet evet.
Kaydet kaydet kaydet.
<laughs> Çıldırdı. Patron çıldırdı.
Ama aa.
Evet. Kaybedenler kulübüne hoş geldin Ahmet.
Hmm, bu yaratık, yaratık burada dolaşsa, ışıklar kesilse ben bunu çeksem.
Donald Trump, save us Donald Trump. Save us Donald Trump, save us.
Işıklar kesildiğinde kameraya çekeceğim.
Tamam. Aklını sikeyim Basri.
Öleceğim. Başlasın amına koyayım.
Salak piç. Aklını fikrini sikeyim Basri, bok gibi fikir. Hiç bok gibi falan da değilmiş.
Çektim. Ama bir yerde delik vardı duvarda. Nerede? Ananı sikeyim.
Oh.
Helal olsun lan.
Sanırım oldu.
Helal olsun.
Jenerat jeneratör açacağız arkadaşlar.
Generator açacağız.
Hmm. Surely I won't die, right? Yardım edin, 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 yardım edin. Şurada bir jeneratör vardı.
Evet evet.
Ben basarken arkamdan belirdi, ışıkları kapattı. Ensemi üfledi. Ben bağıra bağıra kaçtım.
Abi bu Avoid the blind
Vanayı aç, kör varlıktan kaçın. Bu körse Allah bilir ses duyuyordur.
Akıl sağlığı kritik.
Körse ışık tutmayın arkadaşlar, kötü olur.
<laughs> Sikim çek gider.
It was a Jewish
Allah'ını seven bana yardım etsin. Yere bandaj attım.
Ben de var, ben de var.
Geliyor. Kaç Ahmet, kaç, geliyor, kaç.
Ha. Kapı diyormuş gerçekten. Nasıl açacağız biz bunu?
İttirerek açabilir miyiz ki? Zekam çok az. Zekam çok az Basri.
Bir şey getirdim.
Sence konuşmalarımızı duyabiliyor mudur?
Sanmıyorum.
Şuraya gelip bir baksana. Salak.
Geliyor, geliyor, geliyor. Kaldırın beni. Kaldıramazsın beni, öleceksin.
Ağzına sıçayım Basri. Koştur, tamam mı? E. <laughs>
<laughs> Selam.
Merhaba.
Discord'un geneline baksana bir.
Bakayım. Hmm. Yeah, that's kinda hot.
Mal oğlum mal amına koyayım. Tipe bak. Tipe bak la yarram amına koyayım evladım.
Kafası çok küçük lan. Çok beyinsiz.
<clears throat> Elektrik dolabını bulun ve gücü kapatınız.
Evet. Evet, ofisteyiz.
Akıl sağlığı için mi lazım yemek?
Bende ilaç var.
Yok, sadece item bulmak için arıyoruz yemek
Benim akıl sağlığım optimal. Sizin kaç?
İhtimal.
<laughs> Mevcut.
<laughs> Benim akıl sağlığım mevcut.
Titrek.
Ay sikeceğim.
Bence bir tane co-op Five Nights at Freddy's oyunu yapsınlar.
<clears throat> Ben hiç oynayamıyorum. <laughs>
Hatta şu şeydeki gibi olsun. Benim oynadığım o Five Nights at Freddy's hentai oyunundaki gibi olsun.
O zaman oynarım aga.
İlk geceyi asla geçemiyoruz. Lan bilgisayarlandım.
Bay- bayılmışız amına koyayım.
Oğlum bilgisayarımı ekle, bilgisayarımı eklediler.
Kernel. Biz bilgisayar mıyız?
Ben miyim? Ben kimim?
Y yazarsan da bir şey oluyordu, okumadım ama.
Ananız. Ah.
Aa, lidarcıyız arkadaşlar bugün.
Bence birimiz batsın, diğerimiz onun konuşa konuşa sesini takip etsin. Bence sen konuş, etrafı tara. Ben senin ay, konuşma sesini takip edeyim.
Evet, konuşmakta kararlıyım ve etrafıma bakarak ilerliyorum, ilerlemekteyim.
Aha.
Ama inanıyorum ki buradan çıkabiliriz. Buradan çıkmak için yapmamız gereken şey Ahmet'le Kadir'i bulmak önce. Sonra da çıkışı bulmak.
Değil mi?
Aslında bu söylediğim iki şeyin sırası önemli değil.
Değil mi?
Çıkışı da bulsak. Bu ne? Basri'nin eski bir görüntüsünü buldum. Bu ikisinin sırası önemli değil.
O kadar. Canlı yayın.
Önce çıkışı bulsak da olur.
Canlı yayın.
Sonra çıkışı bulsak da olur. Ve aynı üç odayı son yüz dakikadır dönüyoruz.
Bence aynı odada. <laughs> Evet. on beş dakika.
Ancak nereden çıkacağımızı bilmiyoruz.
<laughs>
O yüzden iyice şey videosuna dönüşmeye başladı.
Evet.
Your boyfriend, your boyfriend tries to find his way in the back rooms and fucking dies A S M R. Yavaşça kendimi camdan aşağı atıyorum.
Ne dedin?
Üst üste çıksak alttakinin bacağı kırılır, üsttekine bir şey olmaz. Bye bye. <laughs> Çok güzel bir hikaye anlatıyor abi Basri'nin buradaki aşağı düşme hikayesi. Ben de peşinden bir hikayeye dönüşeceğim. Bye bye.
Açılmamış. Yalan.
Açılmış açılmış. Yenile güncelle görünüşünü.
Açılmış. Ha doğru.
Bye bye. Aha.
Kadir başarılı.
Helal lan sana Seyit. altı yeşil, üç kırmızı, beş mavi, altı yeşil.
Beş mavi.
beş mavi, altı yeşil.
Döndüm.
Sen de böyle öldün amına koyayım.
Evet.
It's Albert Einstein. It's Albert Einstein. Oh my God. It's Albert Einstein. Oh my God.
Evet.
Ee, endişelenmeli miyiz?
Son yerdeyiz arkadaşlar. Sanırım koşacağız.
Koşmalı değil ya. Koş.
Koşmamız gerekiyor olabilir diye düşünüyorum.
Sanırım biri bizi elleyecek.
Ee,
Sanırım stamina sınırsız yapmışlar.
Birini katlamış ya, katladı abi.
Amına koyarım
Ben onlar için kendimi feda ettim. Zaman kazandırabilmek için.
Ya ananı kitabı. Aa! Ya en nefret ettiğim şey kovalanmak.
Neyden kaçıyor bu adam?
Kalp krizinden öleceğim. Oğlum ben arkamda <laughs> kulağımı sikiyorum. <laughs> Yardım edin. <laughs>
lan.
Lan lan Ahmet kaldı.
Adamı, adamı özür dilerim Ahmet. Sizin için yaşayacağım ulan. Türkiye için. Hepiniz için yaşayacağım. Hepiniz için yaşayacağım ulan. Türkiye için. Türkiye yüzyılı için. Koşun. Exit'i takip edin.
Arkana bakma, koş.
Lan C T L'e bak.
Sadece hepimizin burada olduğundan emin olmak istedim dostum.
Sağ sağ sağ.
Şıpıdık şıpıdık geliyor çıplak ayakla. Kaçın.
Ne koridormuş. Aa, ben biliyorum. Buzlu muz dibinde yaratık.
Aha geldik partiye.
What the fuck?
Daisy, Daisy,
İnanamıyorum.
Daisy.
Daisy. <clears throat> Ekim bir.
Silmeyin oyunu da kaldığımız yerden devam edek.
Aynen aynen. Ekim birde devam.
Okey.
Görüşmek üzere. Video sahipleri. <clears throat>